Evet, kayda başladık. Haydi bakalım. Neye geldik abi? Mark of the Ninja'ya geldik. Yine. Mark of the Ninja 3. bölüm. Haydi devam edelim. Güzel oyun. Valla 3 gündür çekim yapacağım. Yapamıyorum. Vaktim olmuyor. <clears throat> Bugün dedim yapayım arada. Öğlen bunu çıkarayım. Ondan sonra ekleyeyim ki yeni bir video eklemiş olayım. Binlerce hayranım videosu kalmasın diye. <laughs> Kaçtı? 193. Güzel ama ufak ufak işte temeli sağlam oluyor böyle yavaş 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 basa basa gidiyoruz üstüne. Ama zaten beklemediğim bir şey oldu. Daha çabuk hızlanıyor şimdi niyeyse. Önceden mesela ayda 2 tane geliyordu. Şimdi baktım bir haftada 10-15 üye gelmiş yeni. Seviniyorum tabii görünce. İnşallah daha çok üye gelir. Ben kameraya bakmadan konuşuyorum. Burada kendime bakıyorum. Alışkanlık olmadı hala. Kameraya bakma alışkanlığı olmadı. Özür dilerim o yüzden. Neyse abi şimdi oyuna başla diyelim buradan. Hep birlikte. Dedik. Çevre ihlali diyor. Hadi bakalım. Bas. Ulaşılması zor kanca atma noktalarını hedeflemek için düşerken odaklanmayı sol CTRL tuşuna basmayı ihmal etmeyin. Paraşüt kumasını açmak için... Şimdi nerede kalmıştık biz abi? Ben unuttum ya. Dur şu kapıyı bir kapatalım, bir sakinleyelim ha. Şeyin sesi nasıl acaba? Oyunun sesi güzel gözüküyor buradan. İyi gibi. Bana çok geliyor ama olsun, gelsin. Tamam, kapıyı açalım, buradan gideceğiz. Bakalım. Şuraya saklanacağız. Hop. Çıkacağız. Buraya saklandık. Hop, kaç. Ha, burada adamlar var. Buradan yukarı gideceğiz. Şuraya zıplayacağız direkt. Oğlum biz buraları oynamadık mı ya? Sanki oynadık. Baştan mı aldı? Ne oldu? Başa mı geldi acaba? Bilmiyorum ki. Çayımı içeyim. Siz de çay alın abi kendinize. Koyun böyle çayınızı, kahvenizi. Benim leblebim var mesela, bak böyle. Leblebi yiyorum bir yandan. Abi hep devamlı farklı farklı böyle abur cubur yemek kötü oluyor. O yüzden leblebi iyi oluyor. Kilo da aldırmıyor. Evet abi buradan gidelim. Hop. Buraya girdik hemen. Hop. Buradan da girdik. Bak buraya bunu kapattık. Tabi biz buraları oynamıştık ya. Şu herif bir gelsin gitsin. Evet oynamıştık. Niye buradan başladık yine? Hayret ya. Allah Allah. Buraya gideceğiz. Buradan yukarı. Aynen. Niye böyle oldu acaba? Ne oldu lan?
Eser bulduk. Ha kız. Burada kaydetmişti bu abi. Allah Allah, biz niye buraları bir daha oynuyoruz?
The blackout is working. While the guards fuss over that, we can slip right by them.
Evet. Oynamadık mı abi? Oynadık mı burayı? Bilmiyorum ki. Oynadık galiba. Neyse dur. Şimdi bu dartlar. Bu adam geri gelecek mi buraya? Gitti herif. Allah Allah. Gelmedi. Şöyle bakalım şuralara. Bu CTRL'ye basınca bak etrafa bakabiliyorsun ha. Mesela böyleyken bakamıyorsun ya. CTRL'ye basılı tut, daha açık alan görebiliyorsun. Bu herif gelmeyecek herhalde. Biz gidelim abi. Allah. Heh. Tam biz oradan atladık, geldi yalnız ha herif. Kapı açılma sesi duydum. Allah. Şu ışığı patlatsak. Oradan da herif geliyor. Ya nereden gördün ya? Lan öldük. Kaç kaç. Öldük ya. <laughs> Ya ulan. Ulan şerefsiz. Bir dakika nasıl? Lan. Şurada bir yerde yukarılar yok mu? Önce burayı patlatalım o zaman. Bu görmesin bizi. Allah. Ya nereden görüyorsunuz abi? Tamam öldürün hadi. Tamam lan. Öldük, ne ateşi diyorsun? Bir dakika dur şimdi. Ne yapalım biliyor musun? Bak bu görmüyor ya hiçbir yeri. Bu herifi gidip öldürelim abi orada. Buraya mesela bir tane ok atalım. Oraya döndüğünde. Nasıl öldürüyorum onu? Lan. Ben bunu öldürürüm abi. Ya öldük ya. Ulan ne gıcık iş ya. Bir dakika dur. Oynamadık burayı bu arada. Bir buraya gideyim bakayım. Buradan atlayıp arkadan herifin arkasından gitsem. Ya bu. Dur. Bu bir gitsin abi. Vallahi gittik. Geçtik ya. Aman.
Yokuz orada, yokuz. <laughs> Ne yapıyor lan herif? Manyak mısın oğlum, ne yapıyor? Vazgeçmez mi bu bizden? Tespit edildi diyor ya. Oğlum gitsene şuradan, manyak mısın? Vay. Adam da dövüşüyor yalnız ha. Öldürsene herifi ya. Ulan in ya, oraya girsem kurtarıyordum ya. Ulan oraya bittiniz oğlum şimdi. O görmeden buradan şurayı patlatalım.
What?
He? Görmez değil mi bizi orada?
What happened to the light?
Yok bir şey yok, hadi. Hadi dolsun gitsin. Sen orayı şey yaparken biz de şuradan
Everything seems fine.
buraya girsek ne olacak ki? Şurayı da patlatalım.
Huh?
Hı? Tamam, şimdi o bizim yanımızdan geçip buraya gelecek. Biz de bu tarafa gideceğiz. Tamam. Anlaşıldı abi. Birilerini öldürmeye falan çalışmayacağız demek ki. Birilerini öldürmeye çalışınca öldüremiyoruz.
You must be jumpy tonight.
Yürü git lan. Şerefsiz. Tamam, yırttık abi oradan. Şimdi yukarı mı tırmanacağız? Yukarıdan bir yol var. Buradan nereye gidiyor? Aha. Herif var lan orada. Şuradan. Vallahi gidiyoruz ama. O ne lan, kız geldi. Ne yapıyorsun kız burada? Oradan girdi kız. Biz de girdik. Cam ve çelikten bir kule.
Hessian troops are scouring the grounds, but we can sail right over them.
Tamam, boş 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 konuşmayalım.
Meet me on the roof.
Bak burada bir herif var.
To keep from overloading the grid, we gotta turn the power back on one floor at a time.
Oğlum ne yapıyorsun?
I'm turning the power for the 15th floor back on.
Geliyor. Geliyor. Hadi geç git. Ha. Kartopu sen burada mı geldin kaldın kızım? Gel. Gel aşkım. Gel bak. Ya bu da benim. Bu da bizim kedi. Hı. Bak burada ne var? Konuşacağım mikrofonu. Hı? Tırtırım benim. Kucağımda otursun. Ne oldu bu? Niye panikledi? Ne oldu abi? Ne oldu aşkım? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun babacığım? He? Ne yapıyorsun balım? Mikrofona sürtünüyor. Takıldı mı? Ayağın mı takıldı? Otur sen oraya. Ha. Aa, iki kişiler. Buradan şuraya zıplasak ne olur? Dur onu elleme kartopu. Şuraya saklanabiliriz gidip. Ne? Anam az daha yakalanıyorduk ha. Ucu ucuna. Değil mi kartopu? Yakalanıyorduk az daha. Bak burada da bir herif var. Abo. Şuradan yukarı çıksam. Aha herif geliyor.
Anyone out there?
Yok bir şey yok. Yürü git. <laughs> Gördü oradan bak geliyor. Ne istiyorsun babişko?
False alarm, I guess.
Yanlış alarm diyor. Tamam buradan bir girip rahatlayalım şimdi dur. Oh. Buradan nereye gidiyor bakalım. Yukarı gidiyor. Yukarıda da biri var. Bir de kapıyı açıyor. Babişko ama masaya çıkma sakın.
Turning the power for 16 back on.
Oo. Buradan buraya gidiyor yine. Ne tarafa gideceğiz oğlum biz? Sağdan mı gideceğiz acaba? Şuradan gideceğiz bence. Biz şuradan gidelim bakalım. Şunları patlatayım.
Oğlum ne yapacağız ya? Yukarıdan gideceğiz o zaman abi. Buradan gitmeyeceğiz. Nereye gideceğiz? Nereye gideceğiz kartopu? Ha? Nereye gideceğiz aşkım? Söyle. Nereye gideceğiz? Nereye gideceğiz babişko? Buradan değil o zaman. O zaman buradan abi. Bu herif niye arkasını dönmüyor ya? Buna basınca gidiyor görüntü. Bu herif burayı görür mü acaba? Bak ne yapalım biliyor musun? Öbür taraftan çıkalım. Şuradan. Şuradan çıkayım dışarı. O şeyleri patlatayım. Bu herif gidince. Şuraya gidiyor ya bu. Geçsin bu, gitsin abi. Tamam.
Did I hear something?
Yok bir şey yok. Anca böyle gideriz oraya. Bak o da gidiyor.
Weird that this light went out. Is someone out there?
Saklan. Heh.
Ah, waste of time.
Şunu da patlatsaydık keşke ya. Evet. Ama şimdi onu da patlatacağım.
I guess it was nothing.
Sakin. Korkuyorum ama ya.
Huh?
Nasıl geçeceğim oğlum buradan?
Must be something around here. Must be imagining things.
Çok kalabalıklar yahu. Hayır hayır. Oğlum şuraya niye tutunmuyor ya? Buradan bu tarafa yürümüyor bak. Basıyorum sola. Oğlum yürüsene sol tarafa. Allah Allah. Bu herifin üstünden atlayabilir miyim acaba? Deneyelim mi? Atlayamaz abi. Oradan nasıl atlasın ya? Patlayıcı vardı bizde. Şuraya patlayıcı atalım. O zaman şöyle yapalım abi, dur.
O duymasın, bu duysun. Aynen bak şuraya atacağız. Tamam mı? Şuraya patlayıcı atacağız. Babuşko ne yapıyorsun ya? Masanın üstten geçiyor. O herif bir gelsin gitsin abi. Yo şimdi at.
What was that?
Allah herif geliyor. Çabuk. Lan.
Hey, got a visual on a target. Who's shooting? Hey!
Ya anladı. Ya kaçamadık ya. <laughs> Neredeyiz abi? Aa, buraya girdik yine. Nerede herifler? Bu ışıklar patlamış ama. Yürü git lan. Ya oğlum ya.
Turning the power for 16 back on.
Bir daha mı patlayıcı atacağız? O herif oradan geldi abi ya. Bu sefer yapacağım abi.
Did I hear something?
Eyvah herif geliyor.
Hey! Target. Hey, guys, it's him!
Kaç. Kaç. Oh. Kaçtık.
Where is she?
Kaçarım abi.
You're almost there. So is the repair crew.
Ah.
Keep moving.
Kaydettik. Burada adamlar var.
18th floor, power's almost back on.
İyi yırttık, en azından çıktık oradan. Ay. Gerilim ya. Gerilim, yemin ederim gerilim. Dur. Şimdi abi. Ne oluyor ya? O ne? O neydi? O ne öyle? Ha şundan. Başka çıkış var mı? Buradan da var bir çıkış. Buradan gitmek daha mantıklı sanki. Aynen. Bunları nasıl durduracağız? Buradan nereye gideceğiz abi? Allah Allah. Şu tarafa gideceğiz.
Abo. Oradan görmüyor kapıyı. Aslında şuradan şu ışıkları patlatatsaydık. Ama nasıl patlatamayız ki. Neyse buradan gideceğiz abi. Bu böyle sabit duruyor. O kötü. Şuradan şuraya yürüyeceğiz. Buradan ışığı patlatacağız. Ben sana söyleyeyim, öyle yapacağız. Ne oluyor oğlum öyle?
What was that? Target's been hovering.
Ya. Ya nereden gördü o ya? Nasıl gördü o? Bir dakika, şimdi bu ışıkları o zaman buradan patlatalım abi. Bak buradan patlatabiliyorsun.
Hey, what was that noise?
Ne oldu?
What happened to the light?
18th floor, power's almost back on.
Where did the light went? Huh?
Hı? Hı?
I heard something. Go check that out, will you? No sign of target over here.
O bizi peki bu gölgenin arkasındayken görmüyor değil mi o bizi? Haydi bu da burada durdu. Lan bunu niye burada durdu bu şimdi ya? O kötü oldu. Şuraya geçseydik iyiydi.
Hey! I got a visual on the target.
<laughs> Onu bilerek yaptım çünkü öleyim dedim. Çünkü oradaki ışığı patlatmayacağız abi.
18th floor, power's almost back on.
Şu ikisini patlatsak onlar oraya bakarken biz buradan çıkarız.
How many people does it take to fix a light bulb?
Yukarı bak, yukarı.
The light's broken. What is that?
Yok bir şey yok ha. Az daha yakalanıyorduk yalnız ha.
You see something there?
Son saniyede. Şimdi şunu patlatacağız. Ona bakarken biz buraya geçeceğiz. Siz bir gidin buradan.
Nothing. Let's move on.
Heh.
Wait, what was that noise?
Tamam. Tamam abi. Buradan çıkıp gideceğim şimdi. Geç sen buradan. Şu soru işareti gitsin herifin.
Ah, waste of time.
Burnum tıkalı ya.
Geç abi.
What was that?
Bir şey yok. Her şeye kıllanmayın arkadaş. Evet, bayağı yukarı çıkıyoruz biz demek ki. Buradan yukarı gidiyor mu? Gidiyor. Buradan da gidiyor. Ne yaptın lan? Tutun. Oy. Aşağı gidiyorduk oğlum. Bir yukarıdan da giriş var. Oradan gireyim bakayım.
You're almost at the roof.
Ne? Ne dedi? Çatıya çıkma dedi. Bak şunlar da silah abi bak. Şunlar çıkıyor.
Turning the power back on for 19.
Silah çıkıyor içinden. Neyse bir şey yok. Allah, herif var orada. Kapat kapıyı. Ne yapacağız şimdi?
Hey, there he is.
Ulan böyle bir salaklık var mı ya? Ya nasıl oradan öyle atladı ki bu? Sağ tuşa oraya atlasın diye yapmadım ki ben onu.
Turning the power back on for 19.
Nasıl öldürüyorduk oğlum herifi? Ne yapıyorduk da öldürüyorduk?
What the hell was that?
Bir şey yok, bir şey yok.
Hey, buddy, you okay?
Sesi duydular.
Hey, it's not gonna die today.
Nereden gördüler oğlum beni?
Will report if I regain contact.
Bunlar niye çalıştı oğlum şimdi?
Where is he? Shit, where'd he go?
Bunlar buraya mı geldi? Ne oldu? Yo.
What did I see?
Buradan yukarı. Doğru gidiyoruz aslında. Tamam. Geçtik orayı da. Ne oluyor oğlum? Bak kız geldi. Bu kız nereden geliyor böyle? Bölümü mü bitirdik? Aa, bölüm bitti.
We made it into the complex.
<laughs> Karmaşa çıkardık.
This way.
Bu taraftan. Hop. Hop. Güm. Ne oldu şimdi? Ha, bölüm bitti. Bir dakika dur, ben bir şeye bakıyorum burada. Orayı göremedim. Kaç dakika oldu oğlum kayıt? Niye göremiyorum? Eskiden ha yazıyor, tamam gördüm. 25 dakika olmuş. <laughs> Acemiliş konuşamadım. Acemi olmuşum bu işte. Bırakınca acemi olmuşum. Sonrakini oyna demeyelim. Bu bölümü burada bitirelim. 25 dakikalık kısa bölümlerle devam edelim. Çünkü zaten daha kolay oluyor bunları editlemesi falan. Güzel oluyor. Ya birazcık sıklaştıracağım aslında bakarsanız şeyi, videoları. Ama <clears throat> zamanı ayarlamaya çalışıyorum. Zamanım olmuyor. Kızımı sabah okula bırakıyorum. İşte akşam gidiyorum almaya falan. Bazen bütün günüm dışarıda geçiyor. Başka işlerim oluyor. O yüzden videoları daha sıkı, daha sıkı sık yani aman sıkılaştıracağım ya, araları kısaltacağım. Bu şimdi mesela 3 gün mü oldu? Değil mi? 3 gün oldu. Öyle bir şey olması lazım. Bunun kaydını burada son verelim. Evet. Her zaman gibi beni dinlemeyi sevdiyseniz, beğendiyseniz ne güzel anlatıyor. Ondan sonra aa ne zevkli, keyifli keyifli dinledik falan gibi bir düşünceniz varsa, bir duyguya kapıldıysanız oradan o küçücük o takip et butonuna tıklayalım. Ondan sonra abone olun yani. Abone olun. Bana faydası olur. Destek olmuş olursunuz. Olursanız da çok teşekkür ederim. Olmazsanız da çok teşekkür ederim. İyi ki izlediniz. İyi ki benimle bu oyuna. Ama ne diyeceğimi de bilmiyorum abi. Güzel işte, çok güzel izledik, eğlendik, süper oldu. Bir dahaki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Haydi bay bay.